Bu olay yaşandığı zaman ben beşe gidiyordum. O zamanlar annem sınıf annesiydi ve okul için para toplanıyordu. Öğrenciler bana parayı veriyor, ben anneme götürüyordum, annem ise müdüre teslim ediyordu. Günlerden bir gün biz o kızı X diyelim, X kişisi bana parayı vermişti ve dakika başı sakın kaybetme diyordu. Bende de peygamber sabrı varmış, bir tane çarpmamışım. Neyse işte öğle arası parayı anneme vermek için eve geldim fakat para yoktu. X kişisi ben okula gelince direkt yanıma gelip parayı verdin mi dedi, ben de parayı bulamadığımı söyledim. Kendimi suçlu hissetmiştim. Sonra müdür bizi yanına çağırdı, bir takım şeyler oldu. Meğer X kişisi ben kantine inince parayı geri almış ve suçu bana bırakmıştı. Aldığı parayı da okul kantininde yemiş, disipline gidecekti ama ben affettiğim için bir şey olmadı. Aklıma sıçayım random aradan bir ay falan geçince ben bu olayı herkese anlattım. Herkes o kıza hırsız gözüyle bakmaya başladı. Kız da en son okulu değiştirdi ve mutlu son.